Sevgili aslanlar ve bilhassa da sevgili yükselen aslanlar, efendim Ocak iki bin yirmi beş yayınına hoş geldiniz. Malumunuz öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla siz de bir yükselen aslansanız şu an tam olarak doğru yayındasınız. Hadi gelin bakalım şu yılın ilk yayınını, Ocak iki bin yirmi beş yayınını sizinle beraber yapalım. Evet sevgili yükselen aslanlar, on dokuz Ocak'a kadar Güneş Oğlak Burcu'nda olacak. Ve kendisine Merkür eşlik ediyor. Üstelik retro falan da yok Merkür'de. İleri hareketinde. Demek ki hem Güneş hem Merkür on dokuz Ocak'a kadar Oğlak'ta altıncı evinizde. altıncı ev deyince aklımıza ne gelir? Öncelikle iş hayatı. Of. Gayet yıla yoğun başlıyorsunuz. Çok çalışacağınız bir dönem. İş konularınız acayip yoğun. Müthiş bir iş performansı, kariyer konuları ön plana çıkıyor. Belki bazılarınız yeni işler bağlıyor. İş hayatı çok ön planda, iş arayışları var, projeler var, iş diyalogları çok yoğun, belki ekip çalışmaları var. Yani bu son derece dikkat çekiyor. Ya Uygur ben çalışmıyorum diyorsanız da vallahi evde çalışıyorsunuz. Arı gibi her şeye yetişmeye, her şeyi organize etmeye çalışıyorsunuz. Angarya üstüne angarya, çok yoğun bir ay. Tabii ki altıncı ev sağlık evi. Belki de bazılarınızın sağlığıyla ilgili konuları var. Doktor doktor geziyor ya da belki bir check-up'a gidecek. Belki sağlığında bir hassasiyet var. Ve altıncı ev hizmet aldığımız insanlar. İşte ne bileyim gündelikçiniz, kuaförünüz, astroloğunuz, avukatınız, psikoloğunuz bilemem. Onlarla ilişkiler, onlardan bir takım haberler, belki yeni bir yeni biriyle artık devam edeceksiniz bütün bu konularla ilgili. Hani bunlar dikkat çekebilir ve altıncı ev, ev hayvanlarımız, belki onlar da odağınız. Ne bileyim aşısı geldi, bir şey geldi ya da dediniz ki hava soğuk, günahtır. Şu sokakta titreyen hayvana dayanamam, aç kalmış. Şunu ben alayım evime, yuva olayım. Ne de güzel olur değil mi efendim? Evet, şimdi sevgili yükselen aslanlar, gelelim bu ayki dolunaya. Bu ayki dolunay bir yengeç dolunayı. Yengeç burcu sizin doğum haritanızda on ikinci eviniz. Yani sırtınızı döndüğünüz bir alan. Son derece kontrol dışı, bilinmez bir alan. Ve orada on dört Ocak'ta bir dolunay gerçekleşiyor. yirmi üç derece Yengeç burcunda. Bu dolunayın en büyük özelliği Marsiyen olması. Marsiyen ne demek? Ay Mars kavuşumu var demek.
Şimdi bir kere on ikinci ev dolunayları tabii ki biraz sürprizlidir. Çünkü kontrol dışı bir alan. Birçok kontrol dışı gündem tetiklenebilir. Bir kere sağlığınıza dikkat edin. Ha, ruh sağlığı anlamında sıkıntılı. Bakın peşin peşin söylüyorum. on ikinci ev dolunayları hele Marsiyense zihinsel olarak çok yorar. Yani o dönem gereksiz endişeler, korkular, ya ben bir düştüm şöyle oldu işte hayata tutunamıyorum, motivasyonum kötü falan. Böyle bir ruh haliniz olabilir. Sakin. Tabii ki bazılarınızda fiziksel sağlık konuları ön plana çıkabilir. Tabii ki işin içinde altı on iki aksı var. Belki bazılarınızın işiyle ilgili kontrol dışı bir gelişme de yaşanabilir. Bir iş kaybı olabilir, iş hayatında biri gidebilir, bir problem, bir sıkıntı da ön plana çıkabilir. Belki de bir gizli düşmanınızla tanışabilirsiniz dolunay zamanı. Birinin maskesi düşebilir. Böyle bir şekilde de çalışabilir. Bakın on ikinci ev çok sürprizli, çok kontrol dışı gündemleri anlatır. Evet, Marsiyen olması biraz zorlayıcı. Yani diyorum yani sağlığa dikkat, kontrol dışı gelişmelere dikkat, ruhen dikkat. Anlatabiliyor muyum? Orada biraz zorlanma var. Gelelim on dokuz Ocak itibariyle Güneş Kova burcuna giriyor. Yani yedinci evinize değil mi efendim? Birinci ev yükselen Aslan, sizin karşıt burcunuz Kova, yedinci evinizde Kova var. E, Güneş yediye girdiğine göre on dokuz itibariyle odağınız artık karşınızdakinde. Yani ikili ilişkilerde. Yedinci ev genel olarak ikili ilişkiler evi. Aha, tabii ki klasik astrolojide, klasik batı astrolojisinde orası evlilik ve ortaklıklar evi diye geçer ama tabii ki aşk hayatınızdan sosyal çevre ilişkilerine, ticari ilişkilere, ortaklıklara, e, tabii ki evliliğiniz, e, ayrıca mahkemeler evidir. Hani bütün bunlarla ilgili çalışır. Şimdi Güneş yediden geçerken ne olur? Sosyal bir dönem olur. Birçok kişiye birçok şeyi danışabiliriz. Ayrıca bir ilişki kovalıyor olabilirsiniz. Biri hayatınıza girebilir. Biriyle tanışabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Burada bir hareketlilik olacaktır sevgili yükselen aslanlar. Ha, evlilik, evliliğinizde odağınız olabilir. Belki eşten gelecek bir haber olabilir. Ticari anlaşmalar, iş ortaklıkları, onlarla ilgili gündemler, bütün bunlar ön plana çıkabilir. Ticari girişimler olabilir. Ha tabii ki orası mahkemeler evi. Belki de bazılarınızın davalık konuları var. Oralar bir hızlanabilir. Gelelim efendim bu ayki, ya bu ay bir Mars Retrosu var. Yani daha doğrusu bu ay demek yanlış. Çünkü o Mars Retrosu ne zaman başladı? Geçen sene.
<laughs> yedi Aralık'ta efendim. yedi Aralık iki bin yirmi dörtte Mars Retrosu başlamıştı ve bu Mars Retrosu yirmi dört Şubat'a kadar, iki bin yirmi beş yirmi dört Şubat'a kadar devam ediyor. Evet, Mars Retrosu önce Aslan Burcu'nda, sizin yükseleninizde birinci evinizde başlamıştı yedi Aralık'ta. Şimdi altı Ocak itibariyle artık Mars Retrosu'na Yengeç Burcu'nda on ikinci evinizde devam edecek. Eh, az önce biraz bahsetmiştik. Biraz kontrol dışı bir alan. Valla Mars on iki Retrosu'nda ne olur ben size söyleyeyim. Bilinçaltı hareketlidir. Artık içinize attığınız endişe mi, korku mu, artık ne varsa hepsi su yüzüne çıkar, gün yüzüne çıkar. Evet, böyle bir zihin al, bilinçaltı zorlar yani. Endişeler, kaygılar biraz o anlamda zorlayıcıdır. Tabii ki orası fiziksel sağlık evi. Bazen hastaneleri falan anlatır. Genel olarak bence hem ruh sağlığınıza hem fiziksel sağlığınıza biraz dikkat edin sevgili yükselen aslanlar. Tabii ki gizli düşmanlarımızı anlatıyor. Laftı, sözdü, dedikoduydu, arkamızdan iş çevirenlerden, onlardan haberler gelebilir, onlarla uğraşıyor olabilirsiniz. Birçok kontrol dışı gündemi, düşmanlığı tetikleyebilir. Ee, tabii bu tip durumlarda ne yapacağız? Aslında şunu yapacağız. Mesela bu tip durumlar bence terapilere gitmek için güzel. İşte manevi çalışmalar için güzel. Okült danışmanlıklar için güzel. Ne bileyim, git işte bir terapiye git. Koçluk al. Kukai çalışmalarına katıl. Meditasyon yap. Tesbih çek. Artık sana ne iyi geliyorsa. Tabii ki astrolojik danışmanlık al. Yani biraz o bilinçaltına ilgilen. Onu böyle kaderine bırakma diyor gökyüzü. Onu da söyleyeyim. Şimdi tabii Mars Retrosu'nun birçok etkisi var. Şimdi ben genel, hani sizin özelinizde bir şeylerden bahsediyorum ama bunun genel etkileri var. Daha fazla detayı var. Ben bununla ilgili bir video çektim. Zaten o iki aydır yayında. O videoyu bu yayının sonuna ekliyorum. Tıklayın ve izleyin. Ha iki bin yirmi beş yayınını hala izlemediyseniz, hani iki bin yirmi beşte sizleri neler bekliyor, o yayında bu yayının sonuna ekliyorum. Onu da izleyin lütfen. Evet sevgili yükselen aslanlar. Efendim izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ha bu arada önümüzde ne var? Venüs Retrosu var. Tabii ki onunla ilgili detaylı bir yayın çekiyor olacağım. Ha bakacak olursak önümüzde birçok yayın var. Venüs Retrosu var. İşte Uranüs ikizleri bir ara çekeceğim. E, Jüpiter'in değil mi efendim yengeç geçişini çekeceğim. Bütün bu videoları çekeceğim. Evet, yepyeni yayınlarda görüşmek üzere. En derin sevgi ve saygılarımla.